Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bu videoda sizlere görmüş olduğunuz bu güzel paspas yapımının nasıl yapıldığını anlatmak, paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Bakın şöyle gayet güzel duruyor, hasır gibi duruyor. Ee, ve e, şimdi hemen bu güzelliğin yapımını sizlerle paylaşayım arkadaşlarım. Şöyle kalın bir halı kaydırmaz kullandım. Arkası da bu şekilde duruyor arkadaşlar. Arkası desenli bir çalışma. Ee, bu kısmını değil, bu kısmını kullanacağız. Ee, daha böyle hani net anlaşılması için ve iğne yardımı ile yapacağız arkadaşlar. İğneyi seven arkadaşlarım kaçırmayın derim videomuzu. İp hiç fark etmiyor. Benim elimde şöyle bir ipim vardı. Ben onu kullanarak e, yapmak istedim. Sizlere anlatmak istedim arkadaşlarım. E, ve bir de tabii ki de makasa ihtiyacımız var. Şimdi halı kaydırmazımız arkadaşlarım şöyle böylesine e, daha uzun normalde. Ben sadece size model olsun diye bu şekilde kestim bunu. E, model olarak anlatmak amaçlı. E, bu daha uzun. Şöyle daha uzun. E, daha uzun projeler, yani yapacağınız projeye göre bu halı kaydırmazı kullanabilirsiniz. Büyüklüğünü, küçüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi uzunluğunu da bu metreyle satılan bir halı kaydırmaz ee, ve inanın sağlam arkadaşlarım, hiçbir şey olmuyor, İçiniz rahat olsun. Böyle bunu alt zemini olarak kullanacağız şimdi. Ee, ve bir de iğne, dediğim gibi şu ucu küt olursa daha iyi olur, elinize batma e, şeyi olmasın. Ee, ve bir de ip. İp, dilediğiniz her türlü ipi kullanabilirsiniz. İlk önce e, şöyle yapacağız. Bakın şu kenarından başlayacağımız kenarını şu şekilde bir çevireceğiz ki halı kaydırmaz burada gözükmesin diye arkadaşlar. Şimdi hemen başlamak istiyorum. Bunu e, burayı yapacağız ve Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şurayı şimdi birlikte yapalım. Şimdi ben şöyle yaptım. Halı kaydırmazım ne kadarsa bu ipimi iki kat kullandım. Çünkü ince biraz arkadaşlar. Eğer kalın bir ip kullanacaksanız bunu tek katta yapabilirsiniz. Şu şekilde alıyorum, bakın şöyle net gözüksün. Bir tane ölçüyorum. Bir kendi boyu. Sonra saracağım için şöyle ikiye katlıyorum arkadaşlar. Ve ipim iki kat olacağı için şöyle normal bir şey alıyorum. Bu şekilde. Şimdi bu bir tane yerimiz için bu kadar ipe ihtiyacımız var. Hemen sarma yapacağımız için bunu dört kat olarak sarıyoruz. Yani şu ölçüyü alıp dört kat şeklinde, eğer e, ipiniz kalınsa tek kat olarak yapıyoruz. İpiniz ince ise bu şekilde benim yaptığım gibi dört kat şeklinde e, ölçüyü alarak başlıyoruz. Bunda her sırada arkadaşlarım ipi keserek e, diğer taraftan tekrar ip takmamız gerekiyor. Çünkü öyle yapmazsak şu görüntüyü elde edemiyoruz. Bakın denedim, uğraştım ama bu görüntüyü elde etmek için her defasında buraya geldiğimizde, pardon bu tarafa geldiğimizde ipimizi kesiyoruz ve e, buradan başlıyoruz. Bunun için ölçü lazım. E, dört katı yaptığınız zaman e, tam ölçü olmuş oluyor. Şöyle kenar saracağım için bir miktar daha fazla bıraktım. Bakın dört kat yaptım, bir miktar fazla bıraktım. Kesip iğneme takarak başlıyorum hemen. Buradan geleceğiz arkadaşlarım. Kendimize oradan gelerek yapacağız. Şöyle ilk başlangıç yeri olduğu için düğüm attım. İp kaçmasın diye. Şimdi başlıyorum. Bu taraftan geleceğim için zaten hemen buradan başlayıp yapmak istiyorum arkadaşlar. Kenarını sarma işlemi yapacağız. Burası gayet kolay. Şimdi şuradan başlayalım. İlk kenarı olduğu için buradan başlıyorum. İpin ölçüsünün de tam olduğunu göstermek amaçlı bu şekilde ölçtüm arkadaşlar. Şimdi böyle aldım. Kenardan her birinden bir tane alarak bakın şöyle getiriyorum. Bir tane alarak sarıyorum.
Çok kolay bir yapımı var. Eğer iğne işi de seviyorsanız kaçırılmayacak bir paspas yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizin için ideal bir model olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle. Burayı bu şekilde devam ediyorum. Böyle yaptığınız zaman, yani bu zaten uzun olacağı için e, ip de sizi yormaz, takılmalar fazla olmaz arkadaşlarım. Kolayca hemen yapabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, bakın ilk sırayı bu şekilde sararak tamamladık. Şimdi e, bu modeli yapmaya geldi sıra. Yine aynı şekilde bakın bir ölçü aldım. Aynısından bir tane daha alıyorum. Şöyle iki kat olacağı için hemen bir tane daha aynı ölçüyü alıyorum. Ve şimdi bunu açıyorum. Tekrar şu şekilde bir buradan başlayıp buraya kadar gelme yerini bu şekilde ayarlamış oluyorum. Bir miktarda şöyle e, yani şu kadar falan da e, bu içine gitmesini e, hani arkaya saklayacağımız veya ilk başlarken saklayacağımız ip için bir miktarda ip fazladan yapıyorum ve hemen başlıyorum yapımına. Buralarda da kalabilir arkadaşlarım. Bu kolaylık olduğu için ben sizlere bu şekilde e, söylemek istedim, anlatmak istedim. Şöyle hemen takalım ve başlayalım yapımına. Şimdi ben burada ilk başladığım sıralarda bakın düğümler atmıştım. Çok güzel gözükmüyor. Ondan sonrakilerde yok bakın. Bakın şuralarda yok. Bunu da şimdi sizlerle paylaşacağım. Şu şekilde arkadaşlarım. Çevirelim. Biz buradan başlayacağız. Buradan buraya doğru geleceğiz. Onun için şöyle bitirdiğimiz yerden hemen içinden ilk sıradan şöyle giriş yapıp yapıp gelelim. Ve hiç düğüm atmayalım ama dikkat edin bunu çekerken şöyle sona geldiğinde yani hepsini birlikte çekmeyin. Üzeri dikileceği için zaten şöyle kalsın arkadaşlar. Şimdi bu kaldı orada. Ee, başlıyoruz yapımına. İlkinde alıyorum, buradan geçiriyorum. Bu şekilde aldım, buraya bir önce kenar kısmını tamamladım arkadaşlar. Şimdi ise bakın şöyle tutuyorum. Şu aradan bir tanesi bakın şöyle giriş yapıyorum böyle buradan çekiyorum.
Sonra yukarıya çıkıp, bakın şu köşeye çıkıp buradan buradan almıştım. Hemen yanındaki yerden bu şekilde giriş yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bu kalacak. Şuradan giriş yapıyoruz. Şöyle tutsam daha iyi görünecek galiba. Buradan çektim. Şimdi aşağıya iniyorum. Buradan almıştım. Bunu atlıyorum buradan. Giriş yapıyorum bu şekilde. Ve çekiyorum. Şimdi yukarıya çıkıp bakın şöyle göstereyim. Burayı atlıyoruz. Şu ve şu arkadaşlar. Girip alıyoruz. Buradan aldık. Bakın buradan aldık. Hemen bunu atlıyorum. Şuraya geçiyorum. Buradan alıp bu atladığım yerden çıkartıyorum. Biraz gevşek gevşek de yaparsanız arkadaşlarım bunu böyle çok güzel daha e, şeyli duruyor. Şöyle tek kat iple yapmanızı tavsiye ederim. Biraz daha kalın bir ip kullanarak tek kat yaparsanız böyle e, biri gelip biri gelmemezlik etmez. Aynı anda yapabilirsiniz. Şöyle aldık ve devam ediyoruz. Ama e, ince bir iple de yapabileceğinizi göstermek amaçlı ben böyle bir ip kullanarak yaptım arkadaşlar. Bakın bunu yaşamazsınız tek kat olsaydı. Ama çift kat ip kullandığımız için bu, bu şekilde e, şeyler olabiliyor. O da çok da önemli değil. İleriye gittikçe, eliniz alıştıkça onu da hemen halledebiliyoruz bu şekilde. Bakın şöyle. Ben size zorunu gösteriyorum. Hani kolayı zaten daha kolay olacaktır yani. Bakın nasıl güzel bir desen çıkıyor ortaya. Şimdi hemen yukarıdan alıyoruz bu şekilde. Şimdi arkadaşlarım bunu, burası anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şöyle birkaç tane daha yapayım ve diğer sırayı nasıl yapacağız onu göstermek istiyorum. Çünkü sizlere aynı mantıkla gideceğiz. Alacağımız yerleri göstereceğim sadece arkadaşlar. Şuradan aldık. Bunu bu şekilde devam ediyoruz.
Şimdi farz edelim buraya kadar geldik arkadaşlarım, bunu bu şekilde geliyoruz zaten. Yine ipimizi bu defa göstermeyeceğim. Aynı, aynı şekilde ölçüsünü alıp yapacağız. Yine buraya geliyorum. Buraya geleceğim. Hemen arkadan giriş yapıyorum. Bakın şu yaptığım yerler var. Ölçüyü aldık arkadaşlar. Öyle düşünün. Şöyle giriş yaptım. Son deliği bıraktım bakın. Aldım ve bir saniye olmadı. Kaçırdım ipi. Evet, şöyle tutayım. Evet arkadaşlarım, arkadan giriş yaptım. Şu şekilde son delikten çıkarttım iğnemi ve bu şekilde bağlıyorum buraya. Bunu yavaşça çekiyorum kaçırmamak için. Şöyle bir miktarda bıraktım. Şimdi bunu yaptıktan sonra diğer sıraya geçeceğiz. Geçiyoruz. Hemen üste girdim. Bu şekilde giriş yaptım. Ve çekiyorum yine. Buradan bakın şurada boşluğum var. Hemen oradan giriş yaptım bu şekilde. İpimiz böyle. Ve şimdi yukarıya çıkıyorum. Yukarıya. Buradan burayı atlıyorum. Buradan ve buradan alıyorum arkadaşlar. Yani aşağıdaki mantığın aynısı ama aradaki boşluk yerlerden alacağız. Bakın şöyle göstereyim bir daha size. Şu almadan atladığımız yer var arkadaşlarım burada bakın. Almadan atladığımız ikisinin ortasında kalan yerden giriş yapıyoruz. Çekiyoruz. Üst tarafı zaten hemen şu şekilde alıyoruz. Bakın burada daha net gözüküyor. Oradan iplik geçirdiğimiz için görünmüyor, görünmüyordu. Bakın şuradan ve şuradan aldım. İğnemi geçiriyorum ve dikiyorum.
Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ve böyle güzellik ortaya çıkmış oluyor. Evet arkadaşlarım, umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Öyle yaptıkça daha e, güzel oluyor. Görüntü güzelleşiyor ve dilediğiniz her yerde de kullanabileceğiniz bir çalışma oluyor. İsterseniz paspas yapın, isterseniz seccade yapın, yolluk yapın. Evdeki arta kalan iplerinizi kullanın. E, aynı kalınlıkta olanları kullanın. E, kalın ip kullanırsanız dediğim gibi iki kat yapmanıza gerek kalmaz. Evet, böyle bir güzellik ortaya çıkarmış olursunuz. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.